Nereye teveccüh edeceksin ki başka kapı yok? Nereye gideyim? Ne güzeldir İbrahim Ethem. İlahi abdukel asi etaka, mukirren bizzunubi ve kad daaka, ve in tagfir fe ente ehlun lizaka, ve in tadrud femen yerham sivaka. İlahi senin sana baş kaldırmış kulun sana geldi. İsyan eden kulun sana geldi. İlahi abdukel asi etaka, mukirren bizzunubi ve kad daaka. Günahlarını itiraf ediyor ve sana dua ediyor. Ve in tagfir fe ente ehlun lizaka. Eğer yarlıgar günahlarını affedersen bu zaten senin işindir. Başka günah affeden yok ki, günahları setreden başka yok ki, settar yok ki, gaffar yok ki ona gidilsin. Eğer reddedersen ben kime gideyim? Şimdi senin kapını geldim buldum. Bu kapının tokmağına dokunuyorum. Ya Rahman diye sesleniyorum. Ya Gaffar diye sesleniyorum. Ayıplarımın burada da orada da örtülmesi için sana yalvarıyor ya Settar diyorum. Kovarsan benim derdime derman olacak yok ki. Hekim, hekim hazık sensin. Tabip, tabibi akdes sensin. Derdime derman sen olacaksın. Hak dostu sizin gibi böyle dinledikleri bir zatı dinliyorlar. Cenab-ı Hak onları rüşte ve hidayete erdiriyor. Gözleri açılıyor. Hakikat bin oluyorlar. Eşyanın hakikatına, ledünniyatına nüfuz peyda ediyorlar. Mahfuz levhaları seyreder hale geliyorlar. O mahfuz levhalardan birisinde kendilerini irşad eden zatın şaki olduğunu müşahede ediyorlar. Bir mürşit, bir derviş düşünün ki etrafına bir sürü mürit toplamış. Muratları olan bu zat hakikate giden yolda onlara piştarlık yapmış. Hakikatin berrak ve açık yüzünü onlara göstermiş. Ve sonra onlar ermişler, tepeyi aşmışlar. Şahikaya çıkınca da ayla, kamerle karşı karşıya gelmişler. İhraz ettikleri bu noktada bir de ne görsünler şeyhlerini, mürşitlerini, muratlarını cehennemlik görmüşler, talihsiz görmüşler, bedbaht görmüşler. Ve yavaş yavaş hepsi kopmaya, şeyhi terk etmeye başlamış. Ama şeyhe hiç fütur gelmiyor. Tepenin dibinde görünüyor zahiren çünkü Allah nazarında şaki. Ama hiç fütur gelmiyor. Başını kaldırmıyor secdeden, ellerini indirmiyor duadan. Nasıl indirsin ki? Yok başka kapı. Mevla şimdi bizi kovsa ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Zaten fudûne illa bir sultan. Çıkamazsınız dışarıya. Bütün hükümranlık ona ait. Bütün anahtarlar ve kilitler onun elinde. Herkes gidiyor, birisi kalıyor. Bu kalma işine sadakat denir. O zata sıddık denir. Sıddık olmak çok mühimdir. Hazreti Ebu Bekir'in makamıdır. Her şeye rağmen vefa gördüğünü terk etmeme. Men allemeni harfen fakat seyyereni abden. Bana bir kelime öğreten beni köle yapmıştır. Hayatımın sonuna kadar minnettarlığımı ona ifade ederim. Buna sadakat denir. Tek adam, en sadık adam, en sıddıktır.
Dayanıyor sonuna kadar. Mürşidin Allah'ın kapısından kopmadığı gibi o da mürşidin kapısından kopmuyor. Efendim nasıl sadık, ben onu şakî de görsem ben de öyle sadıkım. Sadıka sadık gerek diyor. Bu sadık mürit kalınca çağırıyor bir gün. Arkadaşlarında bir şey hissettim. Ne gördüler acaba? Söylemek istemiyor, ısrar edince diyor ki Hazret diyor, sizin şakî olduğunuzu müşahede ettiler, ondan ayrıldılar. Tebessüm ediyor, acı bir tebessüm. Nasıl acı bir tebessümdür ki bin bir ıstırabın namesi vardır o. Ah diyor, ben onu kırk senedir öyle görüyorum orada. kırk senedir müşahede ediyorum. kırk senedir Mevlam beni cehennemlik yazmış müşahede ediyorum. Ama nereye gideyim? Israr ettim durdum. İşte o zaman rahmet ihtizaza gelmiştir. Gökler oynamıştır, Sa'd ibn Muaz'ın cenazesini ihtizaza geldiği gibi. O esnada yazı silinip yerine Said yazılmıştır. Bunu dedirtecektir Mevla. Bunu gösterecektir Mevla. İşte sen ve ben, bizi bu an bunaltan, buhrandan buhrana sevk eden, yığın yığın hacaletler ve günahlar altında, hizlanlar altında inlerken dahi kapısına geldiğimiz zaman şekavetimizi saadete tebdil edecek bir Mevla-i Müteal'in mevcudiyetine inanarak gelirsek, bütün seyyiatımızı hasenata, bütün hatalarımızı sevaba, bütün günahlarımızı sevaba tebdil edecektir. Mahiyetimizi tebdil edecektir. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri bu lütfu bizlere lütfetmek suretiyle bizi affetsin, bayramımızı bayram etsin. Alvar İmamı benim çocukluğumda, onun tekkesinde on altı yaşına kadar çocukluğum geçmişti. Reşit ve meseleyi anlamış bir insan olarak o büyük zattan son devrin uful eden güneşlerindendi. İstifade edememiştim, edemem de istifade kabiliyete de bağlıdır. Hadisin ifadesiyle öyle yer vardır ki bol bol yağmur yağar, sonra toprak o yağmuru yutuverir, sonra gül bitirir. Öyle yerde vardır ki yamaçtır, yağmur yağar, akar gider aşağıya derelere. Öyle yerde vardır ki hadisin ifadesiyle kaya gibidir. İşte beni bu cümleden müteala edebilirsiniz. Velinin huzurunda da olsam yağan yağmurdan istifade edememişimdir. Hoş bir sözü vardı, mevizenin başında aklıma tülü ettiği şekliyle arz etmiştim. Mevla bizi affede, bayram o bayram olur. Cürmü hatalar gide, bayram o bayram olur. Gör ne güzel yiğit olur der sonra. Bayram o bayram olacak, şurada günahlarımızı atıp aşağıya inmiş isek şayet. Allah bayramımızı öyle bayram etsin, seyranımızı öyle seyran etsin, bizi affı keremine, lütfuna mazhar etsin inşallah Teala, aziz eylesin.